Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 19. hafta <clears throat> Spor Toto bülteni ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii önce sonuçlara bir göz atalım, sonrasında bir şey söyleyeceğim sizlere. Baktığımız zaman 15 bilen devretmiş. Bu güzel bir şey. En azından 1 milyon 35 bin lira devretmiş. Haftaya 1,5 milyonu geçer herhalde bu. Biliyorsunuz 15'in parası ayrı yerde birikiyor, devrediyor. 14'te biriken parayı bir kişi almış. Canavar gibi 600 bine yakın para ve bu alan arkadaş da hepinizin de bildiği üzere Tuttur'da oynamış. O yüzden kupon açıklanmış. Görenleriniz vardır. 2 liralık kuponla oynadığı söyleniyor ama hani 2 de değil, hani 1 kolon 50 kuruş, 1 kolon 50 kuruş, böyle 4 kolon yapmış. Aslında bir kolonda binmiş. Hepsi tek tercih yani, hani hepsini tek yapınca 50 kuruş, bir çifte koyunca 1 lira, bir çifte daha koyunca 2 lira oluyor. Öyle bir 2 lira değil, 50 kuruş 50 kuruş 4 tane yapmış ve sadece hepsini de sürpriz aramış işte. Öyle bir haftaya denk gelmiş. Bakmış maçlar güzel, gayet de güzel demiş, bu hafta bol sürpriz çıkar. Hepsine de sürpriz girmiş. Son olarak herhalde bir Sevilla maçında herhalde nerede oynamış onu tam hatırlamıyorum da bilenleriniz vardır. Bir tane maçtan, ha Valencia'dan herhalde, Valencia olması lazım. Tam yenecekken o da son saniyede gol yedi biliyorsunuz. Valencia galibiyeti gelse adam 15 bilecek. Şans yani, bunun çoğu şans. Ne kadar bilsek de o öyle olmaz, bu böyle olur, bunun berabere biteceğini düşünüyorum. Hayatta bu alamaz, en fazla 1-0 çıkar diyorsun. O alıyor işte %5'lik oynayan kısmını o alıyor. Futbol ve her şey oluyor, görüyorsunuz. Biliyorsunuz hepiniz zaten, direklerden dönüyor, kaleci devleşiyor. Topun da canı var, girmek istemedi mi girmiyor filan derken işte son saniyede hem Inter'den hem Fiorentina'dan gol gelmesi Inter maçında, hem Real Madrid öndeyken, Valencia öndeyken Real Madrid'in gol atmasıyla bir anda 15 bilecekken 14 biliyor. Bütün kader değişiyor. Tabi bazılarınız bir şeyler karışıyor diye ama hepsi bütün maçlarda bir anda bir şeyden karışması mümkün değil arkadaşlar. 13 bilen 4 kişi 150 bin civarı para almış. 12 bilen 53 kişi 13 yani 12 bilenin bile güzel bir para aldığı böyle zorlu bir haftadaydı. Biz de 8'de mi ne kaldık herhalde. Dediğim gibi mesela bazı haftalarda çok sürpriz çıkabilecek maçlar oluyor. Evet, sürprizler aramalıyız ama bazen de hani çok fazla sürprize gerek olmayan haftalar oluyor. O zaman da para vermiyor zaten. Şimdi burada amaç çok para kazanmaksa sürprizler çıksın isteğiyle tabii ki sürprizlere oynayacağız. Geldi gelmedi o ayrı mesele. Onda bizim yapacak bir şeyimiz yok ama hani gelirse asıl güzel para verecek. Hepinize şunu tavsiye edeceğim ben. 1000 liralarla 2000 liralarla büyük bütçelerle oynuyor da olsanız, küçük bütçelerle de oynuyor olsanız biliyorsunuz sanal bayilerde işte nesine milyoner tuttur şu bu her yerde var Spor Toto biliyorsunuz. Oraya koyuyorlar mesela rastgele diye bir şey. Altına rastgele yazın. Hop 15'ini birden işaretliyor. Burada işte bir sanal bayide rastgele mesela. Bir sanal bayide popüler. Hop bir basıyorsun hop popülerleri işaretliyor. İdeal bir basıyorsun idealleri işaretledi. Sürpriz rastgele. Ne oldu? 50 kuruştan 2 lira al sana. Bas 2 liraya, buna bir bas 2 lira. Hiç bakma bile tercihlere. Veya kendin oynarken böyle 50 kuruşluk böyle 4-5 tane Ya da 6-7 tane bütçenize göre siz de yapın. Hani ilk kolonda biraz daha ideal ağırlıklı. İkincide yarı sürpriz yarı ideal. Üçüncüde o tamamen sürpriz. İşte ilk kuponda Türkiye'deki maçlarda sürpriz aradıysanız daha çok Avrupa'da ideale gittiyseniz bu kuponda Türkiye'deki maçlarda ideal, Avrupa'dakilerde sürpriz gibi 5-6 tane bence yapın. Ben öyle yapacağım. Yani hatta şu anda videoya girmeden önce yaptım yani böyle 50 kuruş 50 kuruş 50 kuruş 4 tane yaptım tek tercihten, bakalım ne olacak yani. Genelde biliyorsunuz kazananlar 14-15 bilenler yok 2 lira, yok 4 lira, yok 8 lira filan bilenlerden oluyor. İşte böyle eskiden daha çok çıkıyordu öyle 972 liralık kuponlar filan. Neyse uzatmayayım, yine düşüncelerimizi söyleyebilelim. Biz olabilecekleri söyleyelim de. Onun dışında yine siz de kendi fikirlerinizle birleştirirsiniz. Tabii merak eden var saygıdeğer dostlarımız. Bu arada hala bir like yapmadıysanız yorumlarımızla sizlere yardımcı olduğumuz için en azından emeğimize saygı açısından yorum ve like yapabilirsiniz. Aşağıda düşüncelerinizi yazmanız çok güzel oluyor. Siz de yazın ki etkileşim halinde olalım. Ney neden olur, ney neden olmayabilir, şu maçta şundan sürpriz aranabilir gibi yorumlardaki etkileşiminiz çok güzel. O yüzden yorum ve like'larınızı da tabii yorum yazarken like de yaparsanız seviniriz. Fenerbahçe Beşiktaş maçına geldiğimiz zaman çok kritik bir mücadele. Şimdi bütçesi olanların kapatması gereken bir mücadele. Tam 1-0-2, 3 sonuca da açık ama en az iki tercih yapılmalı. Hani düşük bütçeli oynayanlar da en az iki tercih yapmalı ama tek tercih yapacaklara ben 0 öneriyorum. Çünkü kaybedenin çok şey kaybedeceği bir mücadele. Hani Fenerbahçe kaybederse Ersun Yanal'ın gönderileceği bile söyleniyor. Beşiktaş kaybederse hani Abdullah Avcı'ya bir şey olmaz ama Fenerbahçe'nin kendi evinde olduğu için yenme şansı daha yüksek bana göre. Hani 1-0'a daha yakın mücadele ama Beşiktaş'ın yenmesi de biraz sürpriz olur. %18 görünüyor şu anda oynanma yüzdesi. Aşırı sürprizciler 0 ve 2'ye gitsin. Normal idealciler 1-0'a gitsin ama 0'ı mutlaka koysun. <coughs> Tek tercihçiler de mutlaka 0 değerlendirmeli. Ben yenişebileceklerini sanmıyorum. Kim yenerse sürpriz olmayacak aslında, dediğim gibi kapatılması gereken bir maç, yani içinden çıkılmayacak bir maç. Göztepe Galatasaray maçına baktığımız zaman geçen hafta Göztepe'nin deplasmanda kaybedebileceğini söylemiştik ve Gençler Birliği'nden yana şansımızı kullanmıştık 1 ve 0 olarak. Her ne kadar deplasmanda zaman zaman etkili olsalar da Gençler Birliği'nin daha iyi bir takım olduğunu ve kendi evinde daha iyi oynayacağını söylemiştik. Göztepe evet dediğim gibi deplasmanlarda daha başarılı gözükebilir ama rakip de önemli sonuçta, ona göre değerlendirmek lazım. Böyle bir eleştiri almıştım da o yüzden hani deplasmanda Göztepe'ye nasıl kötü dersin? Hani deplasmanda kötü değil, rakibe göre iyi, kötü bir rakiple karşılaşıyorsa deplasmanda tabii ki iyi ama Gençler Birliği'nin kendi evindeki performansına güvenmiştim ben. Galatasaray'da Tuzlaspor'la oynadığı hafta arasında ve yendi, turu atladı. Takımda genel anlamda olumlu bir hava da esmeye başladı diyebiliriz. Seri'nin sakatlığı devam ediyor. Belki oynamama ihtimali var. Enzonzi zaten kadro dışı biliyorsunuz. Falcao da döndü. Burada süre almaya başladı fazla fazla. Galatasaray'ın en azından yenilmeyeceğini düşündüğüm için ben 0-2 olarak gittim. Burada bir Göztepe sürprizi beklemiyorum. Hani dediğim gibi deplasmanda olsaydı belki büyüklere karşı biliyorsunuz Trabzon deplasmanında yaptığı bir sürpriz. Burada da beklenebilirdi ama ben 0-2'den yana kullandım. Aşırı sürprizciler 1-0 deneyebilirler. Tabii ki 0 riski Var. Konya-Trabzon mücadelesinde Trabzon en son Denizli'ye karşı kaybetti biliyorsunuz. Kupa dönüşü artık Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi falan kalmadı biliyorsunuz. Bazı takımlar zaten orada değiller. Olanlar da daha bir dahaki maçlar herhalde son 16 şeyleri falan kurallar çekildi biliyorsunuz. Şubat'ta falan oynanacak muhtemelen mücadeleler. <clears throat> Trabzon'a baktığımızda dediğim gibi Denizli'ye kendi evinde yenilmişlerdi. Şimdi Konyaspor da gitti. Başakşehir'den bir puanı aldı ama nasıl aldı? Maçı izlemek lazım. İşte Başakşehir'in üstün olduğu, çok gollerin kaçtığı, Serkan Kırıntılı'nın kalesinde devleştiği bir mücadelede Başakşehir kazanamadı. Ve biz de kazanacağını öngörmüştük. Trabzon maçına üst girmiştik. Yine yeneceğini düşünüyorduk ama yenemedi. Ama üstümüz gelmişti iddiada. Baktığımız zaman burada ne yapabilir? Ben Trabzon'un belki biraz çok maç oynamaktan, aynı oyunculara yüklenmekten dolayı biraz yorgunluk yaşayabileceğini ve bundan dolayı hani Denizli gibi iyi bir takıma puan kaybettiğini düşünüyorum ama Konya karşısında yenileceğini düşünmüyorum en azından. Konya'nın gidip de bu kadar kötü giden performansını Trabzon gibi bir takıma karşı galibiyetle alacağını düşünmüyorum ama diyorum ya en başta da ne kadar düşünmesek de her şey olabiliyor ama ben öyle düşünüyorum. Defansta bir tane eksiği var Konyaspor'un, sarı kart cezalısı. Trabzonspor'da çok fazla eksik yok. Tam kadroya yakın gibi duruyor. O yüzden 0-2 aldım onu kuponuma. Onu da söyleyeyim sizlere. Her zamanki gibi 256'lık bir kupon çıkardım ben. Ama ayrı ayrı 50 kuruşluk kuponlar da yapacağım. 16'lık, 32'lik de yapacağım ayrı ayrı. Her neyse. Burada da 0-2'ye gittim ben. Tek tercihçiler kendileri bilir. Sürprize gidecekse 0, ideale gidecekse 2 kullanabilirler. Antalya Ankara Gücü maçı Cuma günü başlıyor. 20.30'da Toto'nun ilk maçı bu. Bu çok önemli. İlk maçtan yatmamak adına geçen hafta her ne kadar Alanya Antalya maçını tabii hava şartlarını düşünemedik. Havalar güzeldi. Antalya'da bir bakıyorsun 2 gündür yazlık hava var şu anda, Antalya'dayız biliyorsunuz. Denize giren insanlar var. Ama 3 gün önce, 2 gün öncesinde sel yağmur götürüyordu yani. Şimdi bugün böyle, dün öyle. Yarın da güzel görünüyor hava. Şimdi Cuma günü Antalya'da oynanacak bu mücadelede hava şartları gayet güzel. Antalya'nın havasını bilirsiniz. Şeye benzetirler. Ne olacağı sağ solu belli olmaz derler ama bu hava şartlarında ben bir güzel futbol bekliyorum. Antalyaspor'un da artık bir çıkışa geçmesi lazım. Hani Thomas geldikten sonra henüz doğru düzgün bir çıkışa geçtiğini ve bir iki galibiyet üst üste aldığını göremedik hani kupa dışında. Biliyorsunuz. Bu maçla ilgili Ankaragücü'nün durumu da ortada. Her ne kadar Galatasaray'dan 10 kişi şeklinde son dakikalarda beraberliği kurtarsalar da burada sürprize açık mı? Tabii ki açık. Bütçesi olanlar kapatabilirler aslında. Kapatmalık maç. Cuma maçı da olduğu için ilk maçtan yatmamak açına ama için Ankara Gücü de Origil'in kırmızı kart cezası olduğunu söyleyelim. Çok önemli bir futbolcu Ankara Gücü adına. Antalyaspor'da da Ufuk Akyol sarı kart cezalısı. Orta sahada ben Antalyaspor'un yenileceğini düşünmüyorum. 1 ve 0 olarak alabiliriz kuponumuza. Ben tercihim bu yönde. Ankaragücü'nün burada sürpriz yapacağını düşünmüyorum. Ben artık Antalya'nın çıkışa geçmesi için uygun bir rakip olarak düşünüyorum. En kötü beraberlik olacaktır diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Malatya Rize.
Maçına baktığımızda da geçen haftadan moralli Malatyaspor biliyorsunuz Sergen Yalçın'ın takımı Beşiktaş'ı yenmişlerdi. Artık ben ne kadar ofansif oynatsam da hani ülkede bu tutulmuyor, prim görmüyor, rağbet görmüyor. Herkes defansif oynuyor. Özellikle deplasmanlarda ben de öyle oynayacağım, oynatacağım takımıma diye bir açıklaması vardı ama kendi evinde öyle olmayacaktır. Rize'nin ben Malatya'ya gücü yeteceğini sanmıyorum. Sürprizciler 0'ı da alabilirler. Rize'nin yeneceğini sanmıyorum ama 1-0'ın dışına çıkmaz diye düşünüyorum. Ben bütçeyi sabitleyebilmek adına hani ne çok az ne çok yüksek yapıyorum ya. Direkt 1 aldım. Favorilerden biri olacağını düşünüyorum. Sürpriz aradığım bir karşılaşma değil yani bu. Diğer maçlarda daha çok aradım. Bir de bu hafta geçen hafta gibi çok sürpriz çıkacağını sanmıyorum. Ben üst üste bu kadar sürprizler bu kadar çok maçta en azından olmayacaktır diye düşünüyorum. Kasımpaşa Gaziantep mücadelesine baktığımızda Kasımpaşa'yı beğeniyorum. Oynadığı futbolu beğeniyorum ben. En son biliyorsunuz Beşiktaş'a karşı iyi direnmişti. Rize deplasmanından 3-0'la döndüler. Burada Gaziantep kendi evlerinde yenebilecekleri bir takım. Gaziantep'te en son Konyaspor'la 0-0 berabere kaldıktan sonra Kayseri gibi bir kötü giden bir takımı kendi evinde yenmeleri tabii normal sonuç ama Kasımpaşa'ya baktığımızda Aerodinavic ve Ben Yusuf sarı kart cezası oynayamayacak. Sadiku yine orta sahada. Bunlar önemli eksikler Kasımpaşa adına. Gaziantep'e baktığımızda orta sahada bir tane sarı kart cezalıları var. Yine sürpriz arayacaklar. Sıfırla arayabilirler. Ben 2 çıkacağını sanmıyorum burada. 1 ve 0 çıkar en fazla diye düşünüyorum ama ben işte kuponu sabitlemek adına burada da 1 aldım. İdeale gittim. Gençler Birliği Sivasspor mücadelesinde Sivasspor'un muazzam güzel gidişi var. İlk yarıyı lider bitirecekler gibi görünüyor. En son muazzam bir galibiyet aldılar biliyorsunuz Fenerbahçe karşısında. 3-1 galip gelerek Gençler Birliği de kendi evinde iyi bir ekip. Yani işte böyle takımlar bakarsınız Fener'e işte yener, Galatasaray'dan berabere kalır, Beşiktaş'a yenilmez filan derken ama böyle ilginç bir takıma berabere kalabilirler. Gençler Birliği de deplasmanda tehlikeli bir deplasman yani. Göztepe'ye en son yenmişlerdi kendi evlerinde biliyorsunuz. Toto açısından da baktığımız zaman sürpriz arayacağımız maçlardan biri diye düşünüyorum ben. Emre Kılınç'ın sarı kart cezası olduğunu söyleyelim ve Fatih Aksoy defansta sarı kart cezası. O yüzden sürpriz derken de 1-0'a gidelim demiyorum. Ben 0-2 olarak aldım. Ama biri çıkarsa da şaşırmam mesela. Bu Toto'nun kaderini etkileyecek belki de maçlardan biri olabilir. İsteyen 1-2, isteyen 0-2 alsın. Ben 0-2 olarak aldım kuponuma. Dikkat edilmesi gereken bir maç olarak düşünüyorum ben yani. Kayserispor Başakşehir'e baktığımızda dediğim gibi Başakşehir çok da kötü oynamadığı mücadelede en son yenememişti Konyaspor'u. Kayserispor'da sorunlar devam ediyor. Tamam canla başla oynuyorlar filan ama hani çok da kolay aşılacakmış gibi devre arasına kadar sorunlar öyle görünmüyor. Mensah da sakatlandı, onu söyleyelim, o oynamayacak. Burada da sürprizciler yine 0'la beraber 2'yi alabilirler. Ben burada sürpriz aramadım artık. Başakşehir 2 defa üst üste puan kaybetmeyecektir diye direkt Başakşehir'i aldım ama sürprizi 0 olacaktır. Ben Kayseri'nin yeneceğini sanmıyorum. Denizli Alanya mücadelesine baktığımızda yine dikkat edilmesi gereken maçlardan biri. Her zaman dikkat çektiğim Mehmet Şifo Mehmet'le beraber Denizlispor'un özellikle kendi evinde gösterdiği performanstan her zaman bahsediyorduk ve deplasmanda da Trabzon'a güzel bir sürpriz yaptılar. Takım coşkulu, moralli. Burada Alanyaspor'da da Bir düşüşe geçmişti zaten, biliyorsunuz söylemiştik. Ankaragücü maçından sonra işte Galatasaray'a yenildi. Çok da kötü oynamadı aslında, iyi de oynadı. Antalya ile kötü bir havada ve sahada, havuz gibi sahada karşılaştılar, berabere kaldılar ama Adanaspor maçında Türkiye Kupası'nda 7-1 gibi bir galibiyet aldılar. Burada çok tehlikeli bir maç, onu söyleyelim. Sürprize açık. Toto'nun önemli dikkat edilmesi gereken maçlarından biri bence Mustafa Uyumlu sarı kart cezalısı Denizli'de. Alanya'ya baktığımızda Siopis orta sahada sarı kart cezalısı. Alanya'nın yenmesi normal sonuç. Sürprizi de 1'le aradım ben bu sefer. Hani 0-2'ye gidiyordum ya bazı maçlarda. Burada 1-2'ye gittim. Denizli yener ya da Alanya yener olarak. Tercih meselesi yani, isteyen tek tercihçiler direkt 0 bile alabilirler ama ben 1-2 sürprizine gittim. Tek tercihçiler seçebilirler ona göre sürpriz mi arayacaklar, ne yapacaklarsa. 10 numaralı mücadele Manchester City Leicester City mücadelesi. Yine ilk Fenerbahçe Beşiktaş derbisi gibi kapatılması gereken, bütçesi olanların kapatması gereken bir mücadele. Çünkü Leicester City'nin muazzam bir performansı var. Manchester City böyle ilginç maçlarda takılabiliyor. Hoş, o haklığını çoktan doldurdu son olarak Manchester United maçında ama liderlik için burada şey de önemli. Yani Liverpool geçen sene şampiyon oldu. Daha çok Şampiyonlar Ligi'ne önem veriyor. Burada da şampiyonluğu tabii Şampiyonlar Ligi'ne aldı. Buradaki Premier Lig'deki şampiyonluğa önem veriyor ama Manchester City de şampiyon oldu ama bu sefer Şampiyonlar Ligi'ne ağır veriyor. Geride kaldı. Ama yine de yenmek isteyeceklerdir. Sonuçta her türlü şampiyonluğu bu büyük takımlar ister her platformda ama Leicester City'nin muazzam performansı var dediğim gibi. Dediğim gibi öncelikle kapatılması gereken bir mücadele. Agüero yok, Da Silva yok görünüyor ama Da Silva'nın oynama ihtimali var herhalde. Şüpheli görünüyor. John Stones yine defansta eksik City'de. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Ya bütçe varsa kapatacağız. Ya iki tercih en az yapılmalı. Hani 50 kuruşluk oynayacaklar bile bir çifte şans haklarını burada kullansınlar. İdealciler 1-0. Ben 0-2'den yanayım. Biraz da Toto açısından düşündüğümüz zaman çok para vermesi açısından. Ben 1-2 olarak girdim. Hani normal sonuç yine City alır ya da Leicester alır hani diye düşündüm. O yüzden 1-2 olarak aldım kuponuma. Siz de ona göre bakarsınız ne hedefliyorsanız. Leicester, Tottenham Chelsea mücadelesi yine güzel büyük bir mücadele. Tottenham'ın zaten Mourinho geldikten sonraki çıkışını her zaman anlatıyoruz. Çok önemli sakatı cezalısı var mı Tottenham'da, etkileyecek yok. Onun dışında defansta Chelsea'nin şüphelisi. Orada da iki takım da tam kadro gibi görünüyor. Son mücadelelerine baktığımızda Chelsea kendi evinde çok da hak etmediği bir mağlubiyet aldı. Biraz şans golüyle Bournemouth'a yenildi. Çok gol kaçırdı maalesef. Tottenham'a baktığımızda onlar da gayet güzel gidiyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde tam Bayern Münih'e yenildiler ama ligde gayet güzel gidiyorlar. Hem gol atan hem gol yiyen bir ekip. Yine gollü mücadele olacaktır ama Toto açısından baktığımızda ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde Tottenham'ın ben kendi evinde Mourinho ile beraber, Mourinho biliyorsunuz daha önce Chelsea'yi de çalıştırdığı yıllar önce, yenilmek istemeyecektir ve yenilmemeyi başaracaktır. 1 ve 0'ı birlikte aldım.
Sürpriz arayanlar tabii Chelsea'yi de tercih edebilirler. En az iki tercih yapılmalı bence. Ben 1 ve 0 aldım dediğim gibi. Fikrim o yönde yani. Schalke Freiburg mücadelesinde her ne kadar beraberlik riski olsa da ben Schalke'nin kendi evinde alacağını düşünüyorum. Sürpriz beklemiyorum ama beraberlik riski var. Onu söyleyeyim ben. Bazı maçlardan feragat ettiğim için tek tercihe düşürdüm bunu. Schalke'ye aldım ama beraberliği mutlaka almalıyız. Tek tercihçiler ve sürprizciler beraberliği alsın. Tehlikeli maçlardan biri. Direkt Schalke'ye çok güvenilmez ama Schalke'ye ağırlık yani bakıyor. O yüzden Hertha Berlin Mönchengladbach mücadelesine baktığımızda da tabi hafta arasında oynanmadı, biz bunu çekerken çarşamba günü çekiyoruz biliyorsunuz. Bugün de Paderborn'un önemli bir mücadelesi var Gladbach'ın. Ondan sonra bu deplasmana gelecek ama o maçın skoru ne olursa olsun bu maçın ayrı bir havası var. Sonuçta baktığımız zaman Gladbach ligde ikinci sırada şu anda da ama Paderborn oynamadı. Yendiği zaman liderliği devam edecek. Sakat cezalı görünmüyor. Siz yine bunu oynayana kadar zaten o maç geçmiş olacak. Cuma günü son saatlere doğru güncel sakat cezalı bilgilerine göre oynayın. Burada da ben ya Mönchengladbach yenecektir ya da Hertha Berlin sürpriz yapacaktır diye. Yani farkındaysanız 4 maç dışında, 4-5 maç dışında pek sıfıra gitmedim. Yine 1-2'ye gittim burada. Ya Gladbach alır ya Hertha Berlin alır diye Toto açısından düşündüğümüz zaman sürpriz aranabilecek maçlardan biri diye düşündüm. Farkındaysanız daha çok aşağılara indikçe Avrupa maçlarında sürpriz aradım. Atalanta Milan mücadelesinde izlediğim, gördüğüm, baktığım zaman Atalanta'yı ben daha çok beğeniyorum oynadığı mücadeleyi. Milan'ı pek beğenmiyorum. Sakat cezalı her iki takımda bir şey görünmüyor. Burada da mücadelenin Atalanta'ya yakın olduğunu görüyorum ama işte böyle maçlarda işte Toto'nun kaderi belli oluyor. O yüzden sıfırı almadım ben. Bir de şöyle bir şey var burada, yanlış hatırlamıyorsam. İstatistiksel olarak bir şey vardı da burada. Mesela Milan'ın dış sahada 8 maç oynadığını, 4 galibiyet 4 beraberlik aldığını söyleyelim. İlginç bir istatistik. Hani bu istatistiklere genelde şey yapan varsa, hani Atalanta'da iç sahada oynadığı zaman 7 maç oynamış, 3 galibiyet 3 mağlubiyet, bir beraberliği var. Hani bu maçta hem istatistiksel olarak hem de Atalanta'yı beğendiğim için, yani normal sonuç olduğu için Atalanta'nın yenileni arıyorum ya da sürpriz olsun bir tercihim diye 1-2'ye gittim. O yüzden ben 1-2 oynadım. Yani beraberlik isteyen yine oynayabilir de en az 2 tercih yapılmalı. Tek tercihçiler favoriye gidecekse 1, sürprize gidecekse 2 oynamalı diye düşünüyorum. Son olarak Real Betis Atletico Madrid mücadelesi. Burada da Real Betis'in ben kendi evinde tabii ki tehlikeli mücadele ama beraberlikten öteye bir sürpriz çıkarabileceğini sanmıyorum göstermiş olduğu performansla. Ben 2 olarak aldım kupona yine bütçeyi arttırmamak adına. Ama hani 50 kuruşluk kuponumun birinde 2 deneyeceksem ikinci 50 kuruşluk kuponumda 0 deneyeceğim bunu. 1 denemedim. İsteyen aşırı sürprizciler 1'e de gidebilir. Gördüğünüz gibi hani %50-50 yarı sürprizli yarı şeyli oldu bana göre tabii. Sizlerin düşüncesi de mutlaka vardır. Kafanıza yatanları, benimle aynı fikirde olduklarınızı alın. 3-4 maçı 5 maçı da değiştirin ama en başta söylediğim taktiği de mutlaka bir deneyin. Hep öyle çıkıyor. Belki size de bu sefer öyle çıkar. Yorum ve like'larınızla desteklemeyi unutmayın. Bizim için düşüncelerimiz bunlardı şimdilik. Teşekkür ediyoruz. Hepinize bol şanslar. Bir de kanalı abone olmadan takip ediyorsunuz arkadaşlar. Çoğunuzun görüyoruz. Hiçbiriniz kanalımıza abone değilsiniz. %50'den fazlası. YouTube'da mail adresinizle bir hesap açıp abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Hem video yayınlandıkça bildirim gelir hem de bizlere destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şanslar.